Allah Azze ve Celle izzetinden dolayı kalbin içine bir haram girdikten sonra ben o kalpte durmam ve o kalbi terk ederim diyor. Allah Allah. Allah Azze ve Celle'nin bir kalbi terk ettiği nereden belli olur? Oruç, namaz, ibadet yok yok belki onları da yapıyordur. O değil. Onlar değil yani. Belki onlara da devam ediyordur. Nedir biliyor musunuz? İçinden Allah deyince bir sevgi coşmaz. Şimdi yani Allah Azze ve Celle bir kalbi terk edince senin Allah'a işten gidiyor. Bak enteresan olay. Olayı anladınız mı? Yanlış yapıyorsun. Allah Azze ve Celle izzetinden o kalbi terk ediyor. Yani o seni sevmeyince seni ona sevdirmiyor. Denklemler çok ilginç. Bugün mesela sen istesen bir insanın seni sevmesini engelleyebilirsin. Çok kırıcı laflar edersin. Öyle değil mi? O terk edersin. Dostluğunu terk edersin, ikramını terk edersin. Kol kanat gelmeni terk edersin ve o muhabbetini çekebilirsin. Allah Azze ve Celle de o kalpte şirk bulaşınca terk ediyor ve muhatabada sevdirmiyor. Adetullah şu yani. Sen Allah için birini feda etmemişsen birisi için Allah'a feda etmişsin demektir. Bakın beyler biz insanla imtihan olacağız. Hem de taparcasına sevdiğimiz insanlarla. Şu konuları böyle cümleleri özellikle felsefik bir kanada çekip hmm, demek ya onu demeyelim yani kendimize vuralım yani. Allah için terk edilmeyecek bir insan söyler misiniz? Olmaması lazım işte. E bunu kim tayin eder ben mi? Haşa. Allah Azze ve Celle imtihanlarla tayin ediyor bunu. Bir gün öyle bir yol ayrımına, yol kesişmesine getiriyor ki acaba ben mi mu diyor yani.